İnsan davranışları çoğu zaman sözlerden çok daha fazlasını anlatır. Kadın psikolojisini anlamanın en etkili yollarından biri de sözlerin ötesine geçip davranışlara odaklanmaktır. Çünkü kadınlar duygularını her zaman doğrudan ifade etmeyebilir ama beden dili ve küçük işaretlerle güçlü mesajlar verir. İşte bu nedenle bir kadın sizin yanınızda sergilediği bazı davranışlarla sandığınızdan daha fazla arzu ve ilgi duyduğunu açığa çıkarır. Psikolojide buna bilinçsiz sinyaller denir. Yani kişi farkında olmadan iç dünyasını davranışlarına yansıtır. Kadın ilgisini gizlemeye çalışsa bile sizi gördüğünde ses tonunun değişmesi, saçlarıyla oynaması ya da sizinle konuşurken göz temasını uzun tutması gibi davranışlar bilinçaltının dışarıya verdiği işaretlerdir. Bu noktada dikkatli olan erkek sözlerden çok davranışları okuyarak gerçeği anlayabilir. Basit bir örnek verelim. Arkadaş ortamında bir kadın sizinle daha fazla ilgileniyor. Söylediklerinize diğerlerinden daha çok gülüyor ya da size yönelik küçük temaslar kuruyorsa bu genelde rastlantı değildir. Psikolojik olarak kadın ilgisini en çok enerjisini verdiği kişiye yöneltir. Bu küçük işaretler aslında sandığınızdan daha fazla arzu barındırır. Düşünce Akımı kanalı olarak bu videoda kadınların sergilediği bu işaretleri psikolojik açıdan ele alacağız. Davranışların ardındaki gizli mesajları, bilinçaltının nasıl işlediğini ve erkeklerin bu durumları nasıl doğru yorumlaması gerektiğini inceleyeceğiz. Videonun sonunda sizden küçük bir şey isteyeceğim. Eğer bu içerik size faydalı olursa yorumlara düşünce akımı yazın. Bakalım bu toplulukta kimler kadın psikolojisinin ince detaylarını fark edebiliyor. Kadın psikolojisini anlamanın en etkili yollarından biri bilinçsiz sinyalleri doğru okumaktır. Çünkü çoğu kadın ilgisini ya da arzusunu doğrudan sözlerle ifade etmez. Bunun yerine davranışlar ve küçük işaretler aracılığıyla açığa vurur. Psikolojide bu durum bilinçaltının davranışlara yansıması olarak tanımlanır. İnsan zihni bir duyguyu saklamaya çalışsa da beden o duyguyu bir şekilde dışarıya sızdırır. Mesela bir kadın sizin yanınızda farkında olmadan daha çok gülümseyebilir ya da elini, saçını, kıyafetini sık sık düzeltebilir. Bu hareketler basit görünebilir. Ancak arka planda psikolojik bir motivasyon vardır. İlgi duyduğu kişiye karşı daha çekici görünme isteği. Bilinçsizce yapılan bu davranışlar aslında iç dünyasının dışarıya verdiği mesajlardır. Bilinçsiz sinyallerin en çarpıcı yanı kadının bunları genellikle fark etmemesidir. Bir erkeğin yanında otururken sürekli vücut pozisyonunu ona doğru çevirmesi, konuşurken daha fazla göz teması kurması ya da ses tonunun değişmesi bilinçli bir planın sonucu değil, duyguların doğal yansımasıdır. Bu nedenle dikkatli olan erkek sözlere değil bu küçük davranışlara odaklanarak gerçeği anlayabilir.
Bir örnekle açıklayalım. Arkadaş ortamında sohbet ediyorsunuz ve kadın sizin söylediğiniz sıradan bir şeye diğerlerinden daha çok tepki veriyor. Daha fazla gülüyor ya da sizin fikrinizi özellikle soruyor. Bu durum aslında senin varlığın benim için daha önemli mesajıdır. Farkında olmadan enerjisini size yöneltmiştir. Psikolojik araştırmalar da bu noktayı destekler. Sosyal psikoloji çalışmalarında insanlar ilgi duydukları kişilere karşı istemsiz olarak daha fazla mikro hareket sergiler. Saçla oynamak, dudaklara dokunmak, sürekli yakın durmak ya da ayakları o kişiye doğru çevirmek gibi davranışlar bilinçsizce gerçekleşir. Kadın psikolojisini anlamak isteyen erkek için bu hareketler önemli ipuçlarıdır. Bilinçsiz sinyalleri okumak aynı zamanda yanlış anlamaları da önler. Çünkü her gülümseme ilgi demek değildir. Ama gülümsemeyle birlikte bedenin size yönelmesi, ses tonunun değişmesi ve sürekli sizinle etkileşim kurma isteği birleştiğinde bu güçlü bir işarete dönüşür. Yani tek bir davranış değil, davranışların bütünü mesajı verir. Burada kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Ben kadının söylediklerine mi odaklanıyorum yoksa davranışlarının bütününe mi bakıyorum? Çünkü kadınların ilgisi çoğu zaman sözlerden değil, bedenin farkında olmadan verdiği mesajlardan anlaşılır. Sonuç olarak kadın psikolojisinde bilinçsiz sinyaller, arzu ve ilgiyi anlamanın en güvenilir yollarından biridir. Bu işaretleri doğru okumayı öğrenen erkek, iletişimde büyük bir avantaj kazanır. Çünkü gerçek duygular gizlenmeye çalışılsa bile her zaman bir şekilde dışarıya yansır. Kadın psikolojisini anlamada en önemli unsurlardan biri beden dilidir. Çünkü beden, zihnin söylemek istemediğini bile açığa vurur. Kadınlar her zaman duygularını sözlerle dile getirmezler. Çoğu zaman ilgilerini, arzu ya da çekim duygularını küçük hareketlerle belli ederler. Bu yüzden dikkatli bir göz beden dilini okuyarak sandığından çok daha fazla şey öğrenebilir. Basit bir örnek verelim. Bir kadın sizin yanınızda otururken sürekli vücudunu size doğru çeviriyorsa, bu bilinçsiz bir yakınlık göstergesidir. Eğer sizinle konuşurken ayakları size dönükse, zihinsel olarak da odağını size vermiş demektir. Tersine, ayakları ya da bedeni sizden uzaksa, bu çoğunlukla mesafe koyma isteğinin işaretidir. Beden dilinde en sık görülen ipuçlarından biri de saçlarla oynamaktır. Kadın ilgisini belli etmek istediğinde bilinçsizce saçlarını düzeltir, eliyle oynar ya da boynunu açığa çıkarır. Psikolojide bu hareketler çekicilik sinyali olarak değerlendirilir. Çünkü beden, karşı tarafın ilgisini çekmek üzere kendini fark edilir hale getirir.
Yine bir örnek. Arkadaş grubunda sohbet ederken kadın sizinle konuşurken daha fazla gülüyor, sık sık size doğru eğiliyorsa bu ilginin güçlü bir göstergesidir. Çünkü beden ilgilenmediği birine yönelmez. Özellikle samimi bir şekilde dokunma, örneğin omzunuza hafifçe temas etmek, kadın psikolojisinde yakınlık kurma isteğinin bilinçsiz bir ifadesidir. Psikoloji araştırmaları da bunu doğrular. İnsanlar ilgi duydukları kişilere karşı daha fazla mikro davranış sergiler. Dudaklara dokunmak, yüzüne sık sık gülümsemek, elleri açık bir şekilde kullanmak, sürekli göz teması kurmak gibi davranışlar bilinçsizce gerçekleşir. Kadın bunları farkında olmadan yapar ama erkeğin gözü dikkatliyse bu sinyalleri net şekilde okuyabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta vardır. Tek bir hareketi izole ederek anlam çıkarmak yanlıştır. Saçla oynamak tek başına bir işaret olmayabilir. Çünkü kadın sadece sıkılmış da olabilir. Ama saçla oynama, sürekli size yönelme ve yoğun göz teması birleşiyorsa bu artık güçlü bir arzu göstergesidir. Kendi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Kadının sözlerine mi odaklanıyorum? Yoksa bedeninin bana verdiği sinyalleri de görüyor muyum? Çünkü beden dili çoğu zaman sözlerden daha dürüsttür. Sonuç olarak küçük gibi görünen beden dili hareketleri aslında büyük mesajlar taşır. Kadının vücudunun yönü, el hareketleri, gülüşleri ve size olan fiziksel yakınlığı sandığınızdan çok daha fazla şeyi açığa çıkarır. Bu işaretleri doğru okumak, kadın psikolojisini anlamanın en etkili yollarından biridir. Kadın psikolojisinde en az beden dili kadar güçlü bir gösterge de ses tonudur. Çünkü ses, duyguların en hızlı yansıdığı kanaldır. Kadın size karşı ilgisini veya arzusunu her zaman doğrudan kelimelerle ifade etmez. Ama konuşurken kullandığı tonlama, hız ve vurgularla bunu açığa vurur. İnsan sesi bilinçli olarak kontrol edilse bile çoğu zaman duyguları gizleyemez. Basit bir örnek verelim. Normalde ciddi bir tavırla konuşan bir kadın, sizinle konuşurken ses tonunu yumuşatıyorsa, bu aslında size karşı daha sıcak bir yaklaşım sergilediğinin işaretidir. Aynı şekilde sizinle sohbet ederken sesini hafifçe alçaltması özel bir bağ kurma isteğini gösterir. Çünkü insanlar ilgi duydukları kişiye karşı daha samimi ve yakın bir ses tonu kullanır. Konuşma biçimindeki bir diğer ipucu sık sık isim kullanmaktır. Kadın size hitap ederken adınızı tekrar ediyorsa ya da sizin söylediklerinizi küçük ifadelerle onaylıyorsa, bu aslında ilgisini göstermek için bilinçsiz bir çabadır. Psikolojik olarak isim kullanmak, karşı tarafla özel bir bağ kurma isteğini gösterir.
Bir başka örnek de ritim ve hız üzerinden verilebilir. İlgisi olmayan birine karşı kadın daha kısa, resmi ve düz cümleler kurar. Ama size karşı daha uzun, canlı ve enerjik konuşuyorsa, bu sizin varlığınızın onda bir heyecan yarattığının işaretidir. Hatta zaman zaman konuyu dağıtıp yeniden size dönmesi, zihninin sürekli sizinle meşgul olduğunu gösterir. Psikolojik araştırmalarda insanların ilgi duydukları kişilere karşı ayna nöronları devreye girer. Bu, karşı tarafın ses tonunu ya da konuşma hızını bilinçsizce taklit etme eğilimi yaratır. Eğer bir kadın sizinle aynı hızda konuşmaya başlıyor, ses tonunu size uyduruyorsa, bu aslında aranızda bir uyum kurmak istediğinin göstergesidir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, sözlerin içeriğinden çok nasıl söylendiğine odaklanmaktır. Kadın size sıradan bir şey anlatıyor olabilir ama bunu daha neşeli, daha ilgili bir tonda yapıyorsa, bu sıradan sözlerin altında güçlü bir duygu vardır. Kendi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Ben sadece kelimelere mi odaklanıyorum, yoksa ses tonunun bana verdiği mesajı da dinliyor muyum? Çünkü çoğu zaman ses tonu kelimelerin ötesinde çok daha fazla şey söyler. Sonuç olarak ses tonu ve konuşma biçimi kadın psikolojisinin gizli işaretlerini açığa çıkarır. Kadının sizinle konuşurken sesini yumuşatması, hızını size uyarlaması ve daha enerjik bir şekilde sohbet etmesi aslında arzusunun sandığınızdan daha fazla olduğunun en güçlü göstergelerindendir. Kadın psikolojisinde en güçlü işaretlerden biri göz temasıdır. Çünkü gözler bilinçaltının en hızlı yansıdığı penceredir. Bir kadın size karşı ilgi duyuyorsa göz temasıyla bu duyguyu farkında olmadan açığa çıkarır. Psikolojide yapılan araştırmalar, insanlar arasında uzun süreli göz teması kurulduğunda beynin ödül merkezlerinin harekete geçtiğini gösteriyor. Yani bakış aslında duygusal bağın en doğrudan göstergelerinden biridir. Basit bir örnek verelim. Kalabalık bir ortamdasınız. Birçok kişi konuşuyor ama kadın sık sık size bakıyor ya da konuşurken gözlerini sizden ayırmıyorsa bu sıradan bir davranış değildir. Gözler ilgiyi ve merakı ele verir. Eğer bakışlarını sizin üzerinde normalden daha uzun süre tutuyorsa bu genellikle arzusunun sandığınızdan daha fazla olduğuna işarettir. Göz temasının yanı sıra fiziksel yakınlık da çok şey anlatır. Kadın sizinle sohbet ederken aradaki mesafeyi azaltıyorsa, otururken size doğru eğiliyorsa ya da kalabalık içinde bilinçsizce size daha yakın durmayı tercih ediyorsa, bu da bir çekim göstergesidir. İnsan kendisini rahat hissetmediği birine bilinçsiz olarak yaklaşmaz. Bir başka ipucu da küçük temaslardır. Kadın size hafifçe dokunuyor, omzunuza değiyor ya da elini kolunuza sürüyorsa bu davranışlar tesadüften öteye geçer.
Özellikle bu temaslar konuşmanın doğal akışında sık sık tekrar ediyorsa, bu fiziksel yakınlık kurma isteğinin güçlü bir göstergesidir. Psikolojik açıdan bakıldığında göz teması ve yakınlık güvenin de işaretidir. Kadın size bakmaktan kaçınmıyorsa, yanınızda fiziksel olarak rahat durabiliyorsa, bu hem çekimin hem de güvenin birleşimidir. Güven olmadan arzunun ifade bulması çok zordur. Bu nedenle bu iki işaret bir arada görüldüğünde kadının size duyduğu arzu sandığınızdan daha güçlüdür. Ancak burada önemli bir denge vardır. Her bakışı ya da her teması yanlış yorumlamamak gerekir. Bazen kadınlar arkadaşça da yakın davranabilir. Bu yüzden göz teması, yakınlık ve diğer beden dili işaretleri bir arada değerlendirildiğinde gerçek anlamı ortaya çıkar. Kendi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Kadın benimle göz temasını bilinçli mi sürdürüyor yoksa tesadüfen mi göz göze geliyoruz? Fiziksel yakınlığı yalnızca ortam mı sağlıyor yoksa kendisi mi mesafeyi azaltıyor? Bu sorular işaretleri doğru okumada yol gösterici olacaktır. Sonuç olarak göz teması ve fiziksel yakınlık kadın psikolojisinde arzunun en net işaretlerindendir. Kadın size sık sık bakıyor, mesafeyi azaltıyor ve küçük temaslarla yakınlık kuruyorsa bu aslında sözlerden daha güçlü bir mesajdır. Arzusu sandığınızdan çok daha fazladır. Kadın psikolojisinde en dikkat çekici işaretlerden biri sosyal ortamlarda sergilenen davranışlardır. Çünkü kalabalık bir ortamda bile kadın enerjisini en çok ilgilendiği kişiye yöneltir. Eğer bir kadın birçok insanın içinde size daha fazla ilgi gösteriyorsa, bu bilinçli veya bilinçsiz olarak onun arzusu hakkında güçlü bir mesaj verir. Basit bir örnek verelim. Arkadaş grubuyla oturuyorsunuz. Sohbet farklı yönlere kayıyor ama kadın sürekli sizin fikirlerinizi soruyor ya da söylediklerinize daha çok gülüyor. Bu durumda aslında sosyal ortamın enerjisini sizinle özel bir bağ kurmak için kullanıyor demektir. Diğerlerinden farklı olarak size yönelmesi sizin onun gözünde ayrı bir konumda olduğunuzu gösterir. Bir başka işaret de öncelik vermektir. Kalabalık bir masada sohbet ederken kadın göz temasını sizle daha sık kuruyorsa, size doğru dönüyorsa ya da sizin söylediklerinizi dikkate alıp ona göre tepki veriyorsa, bu aslında sandığınızdan daha fazla ilgi duyduğunun göstergesidir. Çünkü insan zihni enerjisini en çok önem verdiği kişiye yöneltir. Fiziksel ayrıntılar da burada önemlidir. Örneğin ortamda birçok boş yer olmasına rağmen kadın size daha yakın oturmayı tercih ediyorsa, bu da ayrıcalıklı ilgiyi gösteren bir davranıştır. Çünkü psikolojide yakınlık kuralı denilen bir olgu vardır. İnsanlar ilgi duydukları kişilere fiziksel olarak daha yakın olmayı seçer. Bazen kadın sosyal ortamda size küçük ayrıcalıklar da tanıyabilir. Örneğin sizinle konuşurken daha çok gülümsemesi, sizinle ilgilenirken telefonuna bakmaması ya da size yönelttiği dikkatini başkasına göstermemesi.
Bunların hepsi sizin onun gözünde diğerlerinden daha özel bir yerde olduğunuzun işaretleridir. Psikolojik açıdan bakıldığında bu tür ayrıcalıklı davranışlar kadının bilinçaltındaki arzunun dışa vurumudur. Çünkü ilgi duyulan kişiye yöneltilen enerji sosyal ortamda daha belirgin hale gelir. Kadın sizin yanınızda kendini daha canlı ve enerjik hissediyorsa bu sizinle kurduğu bağın diğerlerinden çok daha güçlü olduğunu gösterir. Burada kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Kadın sosyal ortamda enerjisini herkese eşit mi dağıtıyor yoksa bana özel olarak daha fazla mı yöneliyor? Bu soruya vereceğiniz dürüst cevap onun ilgisinin derinliğini ortaya çıkarır. Sonuç olarak sosyal ortamlarda ayrıcalıklı ilgi göstergeleri kadın psikolojisinde çok güçlü sinyallerdir. Kadın kalabalık içinde bile size daha fazla odaklanıyor, size özel ayrıcalıklar tanıyorsa bu aslında sandığınızdan daha fazla arzunun dışa vurumudur. Kadın psikolojisinde işaretleri görmek kadar onları doğru yorumlamak da önemlidir. Çünkü yanlış yorumlanan her sinyal hem iletişimi zedeler hem de erkek açısından hayal kırıklığı yaratır. Machiavelli'nin insan doğasına dair uyarılarından biri şudur. İnsan gördüğünü kendi arzularına göre yorumlama eğilimindedir. Erkekler de kadınların küçük davranışlarını bazen gerçekte olduğundan çok daha farklı anlamlara çekebilirler. Basit bir örnek verelim. Kadın gülümseyerek konuşuyor olabilir. Bu gülümseme sadece nezakette olabilir, bilinçsiz bir çekim göstergesi de. Eğer erkek her gülümsemeyi kesin benden hoşlanıyor şeklinde yorumlarsa gerçekliği kaçırır. Doğru olan sinyalleri tek tek değil, bütün olarak değerlendirmektir. Saçla oynama, göz teması, fiziksel yakınlık ve ayrıcalıklı ilgi bir aradaysa bu güçlü bir mesajdır. Ama tek bir işaretle kesin sonuç çıkarmak yanlıştır. Erkeğin rolü burada sabırlı ve dikkatli olmaktır. Kadınların ilgisi çoğu zaman küçük detaylarda gizlidir. Bu detayları görmek önemlidir ama aynı zamanda sabırla gözlem yapmak gerekir. Aceleyle yorum yapmak çoğu zaman yanılgıya yol açar. Psikolojik olarak insanlar bir kişiye arzu duyduğunda davranışlarının birden fazla boyutunda değişiklik gösterir. İşte bu yüzden işaretleri bir bütün olarak okumak kritik bir beceridir. Yanlış yorumlamaları önlemenin bir başka yolu da kendi duygularınızı kontrol etmektir. Eğer bir erkek kadının her davranışına karşı heyecanla ve aceleyle tepki veriyorsa, bu çoğu zaman güçlü görünmek yerine zayıflık sinyali verir. Oysa kadınların en çok dikkat ettiği şeylerden biri erkeğin soğukkanlılığıdır. Kadın sizin işaretleri doğru okuyup sakin tavırla ilerlediğinizi gördüğünde bu hem güven hem de çekim oluşturur.
Bir iş ortamından örnek verelim. Patronunuzun bir cümlesini yanlış anlayıp hemen hareket ettiğinizde hata yaparsınız. Ama sabırla bütün tabloyu görüp sonra adım atarsanız doğru karar verme ihtimaliniz artar. Kadın psikolojisinde de aynı durum geçerlidir. İşaretleri sabırla gözlemlemek erkek için stratejik bir avantajdır. Erkeğin rolü sadece okumak değil, aynı zamanda sınır koymaktır. Kadının ilgisi gerçekten varsa bu zaten davranışlarının bütününde kendini gösterecektir. Ama yoksa erkek kendi değerini bilerek yanlış sinyallere takılmadan yoluna devam etmelidir. Çünkü en büyük güç hem işaretleri görmek hem de gerektiğinde ilgisizliği fark edip enerjisini boşa harcamamaktır. Kendi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Ben bu işaretleri görmek için mi çabalıyorum yoksa zaten davranışların bütününde doğal olarak ortaya çıkıyor mu? Bu farkındalık doğruyla yanlışı ayırt etmenizi sağlayacaktır. Sonuç olarak erkeğin rolü kadın psikolojisindeki işaretleri dikkatle gözlemlemek ama aynı zamanda yanlış yorumlamamaktır. Çünkü doğru okumak erkeğe güç katar, yanlış okumaksa onu zayıflatır. Gerçek çekim zaten bir bütün halinde kendini gösterir. Erkeğin görevi ise sabırla görmek, sakinlikle değerlendirmek ve değerini korumaktır. Bugün kadın psikolojisinin gizli işaretlerini ele aldık. Sözlerden çok davranışların, beden dilinin, göz temasının ve ses tonunun neler anlattığını gördük. Çünkü kadın arzusu çoğu zaman doğrudan dile gelmez. Küçük hareketler, ayrıcalıklı ilgi ve bilinçsiz sinyaller aracılığıyla ortaya çıkar. Bu işaretleri doğru okumayı öğrenen erkek, ilişkilerinde hem daha bilinçli olur hem de karşısındaki kişiyi daha iyi anlar. Ancak unutmamak gerekir ki her davranış tek başına kesin bir anlam taşımaz. Asıl mesele bu işaretlerin bütününü görmek ve sabırla değerlendirmektir. Bir kadın size sık sık göz teması kuruyor, bedenini size yönlendiriyor, sizinle özel bir bağ kurmaya çalışıyorsa bu çoğu zaman sandığınızdan daha fazla arzunun göstergesidir. Önemli olan bunları yanlış yorumlamadan sakinlikle okumaktır. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu videodaki içerik sizin için faydalı olduysa yorumlara düşünce akımı yazın. Bakalım gerçekten kimler bu yolculuğa bilinçli bir şekilde devam etmeye hazır. Sizin yorumlarınız sadece bize değil, diğer izleyicilere de ilham verecek. Unutmayın, kadın psikolojisini anlamak manipülasyon değil, farkındalık işidir. Doğru gözlem yapan erkek, karşı tarafı daha iyi anlar. Yanlış sinyallere kapılmaz ve kendi değerini koruyarak hareket eder. Bu da onu hem daha güçlü hem de daha çekici kılar. Son olarak bu topluluğun bir parçası olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Çünkü Düşünce Akımı olarak amacımız sizlere sadece bilgi vermek değil, aynı zamanda bilinçli, güçlü ve farkındalığı yüksek bir yolculuğa rehberlik etmek.